Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem yanında oturuyordum. Birden Ebu Bekir çıka geldi. Peygamberimiz onun geldiğini görünce, arkadaşınızda bir hal var dedi. Hazreti Ebu Bekir selam verdi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisi! Hattab'ın oğlu Ömer ile aramızda bir tartışma oldu. Ben kendimi tutamayıp ona kötü laflar söyledim. Sonra söylediklerimden pişman olup kendisinden beni bağışlamasını istedim. Ama bağışlamadı. Ben de hemen senin yanına geldim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç defa Allah seni bağışlasın ey Ebu Bekir dedi. O esnada Hazreti Ömer de pişman olup Ebu Bekir'in evine gitmişti. Evdekilere Ebu Bekir'in orada olup olmadığını sordu. Evdekiler Ebu Bekir'in bulunmadığını söyleyince Hazreti Ömer derhal Peygamberimizin yanına geldi. Peygamberimize selam verdi. Peygamberimizin yüzünde öfke alametleri belirdi. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ömer'e kızacağını tahmin ederek derhal dizleri üzerine çöküp şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Ben ona daha büyük haksızlık yaptım. Eğer azarlanacak birisi varsa o Ömer değil, benim. Hazreti Peygamber, Ömer'e hitaben şöyle buyurdu. Allah beni size peygamber olarak gönderdiğinde sizler benim için yalan söyledi dediniz. Ebu Bekir benim hakkımda doğru söylüyor dedi. Canıyla ve malıyla bana destek oldu. Artık benim arkadaşıma ilişmeyin de onu bana bırakın. Benim arkadaşıma ilişmeyin, onu bana bırakın buyurdu. Bundan sonra hiç kimse Ebu Bekir'i incitmedi.